Ey yiğitler! Bugün ya Bursa fethidir, yürüyün! Okçular, Bursa'nın kapılarını karanlığa boğun! Bir adım geri yok, basın üstlerine! Atlılar, kanadımız sizsiniz, çevrilin ve düşmanı çökertin!
Yiğitlik gösterenin adını dağlar taşlar anacak.
Kapı kırılacak, dayanın yiğitler! Bursa'nın taşlarını ateşle titretin! Bursa'ya giriş zamanı, ardımca! Her taşta bir yiğidin nefesi var, durmayın! Ben Orhan, Osman Bey'in oğluyum. Bursa bugün bizimdir. Mızrakçılar öne!
İtişin, mızrağın ucunda zafer var.
Alev de dursa yolumuz, yanmadan geçin yiğitler. Atlılar, yoldan silin onları. Kapıyı paramparça edin. İç kale bizim olacak.
Atışınla tarih yaz Nilüfer.
Sur çökecek. Hazır olun, fethi açılıyor. Geri çekilmek yok. Surları temizleyin. Bugün Bursa'nın kaderi yazılıyor. Dayanın. İşte yiğitlik budur. Hücumman! Son kapı! Ardımca zafer için! Bugün Bursa Kayı'nın kaderi olacak. İleri! Okçular göğü karartın. Süvariler ilk dalga benimle. Ateşi yakın, surlarını eritin. Kuleyi sürün, surlara çıkın. Kılıçlar konuşsun, yol açın. Gizli kapıyı bulun, içeri sızın. Ateşli oklar, patlatın. Ağır süvari, vurun.
Kuleyi sürün, surlara çıkın. Mızraklar ileri, duvarlarını kırın. Ateşi bölün, yol açın. Kuledekileri indirin, hedef alın. Kalkan duvarı, ileri sürün. Ateşlerini söndürün, devam edin. Kapıyı paramparça edin. Çevir ateşi, çatıları temizleyin. Son kapı açıldı, içeri girin.
Bursa fethedildi. Zafer bizimdir.
Hilal düzeni, çökertin hepsini. Bu meydan bugün tarih yazacak. Hazırlanın. Okçular gök kararsın. Süvariler Bursa'ya doğru saldırı. Mızraklarınızı ileri sürün, duvarı kırın. Mancınıklar ateşi yakın. Kapıyı kırın, yol açılacak. Okçular durdurmayın. Köprü düşmeden Bursa düşmez. İtin! Kuşatmayı daraltın. Kaçış yok. Yakın dövüş. Yolumuzu temizleyin. Ateş! Suru yıkın. Yiğitler, en zorluları şimdi geliyor. At üstünde ok. Hedefleri indirin. Kalkan duvarı ileri. Dağılın. Ateş geliyor. Karanlığı yarın. Devam edin. Mancınığı çevirin. Onlara atın. Mancınığı çevirin. Onlara atın. Komutan benimle çarpışacak. Bursa için.
Allahu Ekber!
Bursa fethedildi. Zafer bizimdir.
Okçular, göğü karartın ve yol açın. Her taşta bir yiğit var. Durmayın. Alplerim, onları durdurun. İleri, ileri. Her adımda zafer. Ateşleri durdurun. Bursa bizim olacak. Gizli kapıyı açın. İçeri sızın. Bu kale artık bizim. Kaçış yok. Yiğitler, Bursa artık Kayı'nın. Bursa fethedildi. Zafer bizimdir. Okçular, göğü karartın, düşmanı sersemletin. Kılıçlar konuşsun, kılıçlar konuşsun. Yol açın yiğitler. Atlılar, her köşeyi temizleyin. Tuzaklar çalışacak, yılmayın. Her taş düşman için ölüm olsun. İleri! Her adımda zafer bizimdir. Ateşi geçin. Bursa bizim olacak. Yiğitler, ikinci dalga, durmak yok.
Bugün Bursa'nın kaderi yazılıyor. Bursa fethedildi. Zafer bizimdir. Bursa fethedildi. Zafer bizimdir. Gökyüzü bile bu koşuyu hatırlayacak. Ateş fethe yol açar. Zırh ağırdır ama kalpler daha güçlüdür. Her adım fetih için.
Kapı bugün açılacak.
Yükseğe çıkan ufku değiştirir. Bu avlu fetih kokuyor. Kuşatılan önce kuşatmayı kırar.
Kapı düşmeye hazır.
İleri yürüyün. Her adımda zafer bizi bekler.
Demir serttir ama iman ondan daha güçlüdür. Yan yana duranlar yenilmezdir.
Taş düşerse surlar çöker.
Her darbe fethe bir adım. Kalkan kardeştir.
Gölge zaferin kapısıdır.
Bu gece karanlığın içinden yalnızca biz çıkacağız. Oklarınız özgür kalsın. Hedefler gölgelerde saklı. Bu kale artık Kayı'nın kalbidir. Bu darbe kalenin kaderini mühürleyecek. Oklar yağarsa iman daha da çelikleşir.
Hücum!
Orhan Bey fırtınayı kendi elleriyle başlatır. Her adım bedel ister.
Yolu açın. Orhan'ın nefesi savaşın içinden geçiyor.
Gölgeye saklananlar gölgede kaybolacak.
Ne kadar çok gelirlerse o kadar çok yenilirler.
Sancak dalgalandıysa fetih yakın. Beyler, Bursa için ve şimdi zafer kapıyı kırıyor.
Bu sabah tarih yeniden yazılacak. Gölgeye saklananlar gölgede kaybolacak.
Tırmanın, surların üstü bize ait olacak. Alpler Bursa için!
Bir ses bin yüreği tutuşturur. Bu surlar bugün titrer. Avlu savaşın kalbidir. Karanlıkta doğanlar ışığı fetheder.
Alev bizi durduramaz. Titreyen taşlar bile bu çarpışmayı duyar.
Bu kapılar iman karşısında duramaz. Atların nefesi zaferin ayak sesidir.
Bu avlu bizim yemin meydanımız.
Ateş, gecemizi ve zaferimizi aydınlatacak.
Kapı düştü, sıra fethe geldi. Zor olan daha değerlidir.
Sancak yürürse zafer yaklaşır.
Bu yüzleşme gecenin kaderini yazacak. Bu geçit Kayı gücünü durduramaz. Son adım zaferin nefesi olacak. Avlu bizim, hüküm bizim olacak. Bursa'nın kapısında ilk nefes savaşla dolacak. Bu ateş fethe işaret eder. Komutanlar çarpışınca kader sarsılır. Her darbe bir imtihandır. Yiğitlik yan yana durmakla büyür. Ateş karanlığı yarar. Kapı zaferin dilidir. Her tahta düşmeye mecburdur. Zırh ağırdır ama iman daha ağır. Savaş nefesle değil, kalple kazanılır.
Ok yağsa da yol devam eder.
Zirve yiğitlerin yeridir. Son savunma umutsuzluktur.
Fetih için birebir kaderi değiştirir. Sancak dalgalanırsa şehir teslim olur.
Ve şimdi Bursa düşmeye hazır.
Bursa bugün alınacak. Surlar bizi durduramaz. Ateş! Yolumuzu barutla açıyoruz. Siper olun! Ok yağmuru bizi yıldırmaz. Kapıyı kırın! Zafer kapının ardında.
İlk adım zaferindir. İleri! Süvariler! Hızla saldırın!
Mızraklarınızla yolu açın. Durmayın. Ateş yağsa da durmayın. Hedef önümüzde. Kalkan duvarı! İtin geçeceğiz. Çatılardakileri indirin. Okçular ileri. Saldırana merhamet yok. Devam. Köprüyü alın. Geçiş bizim olmalı. Takviye geliyor. Dizilin ve karşılayın. Yakın dövüş. Hadi yiğitler. Son kapı. Ramlaya Catay. Son kapı. Burayı da düşürün. Son savunmaları kırın. Zafer yakında. Komutan benimle. Bursa bizim olacak. Bursa fethedildi. Zafer Allah'ındır. Atlılar, her düşmanı ezip geçin. Son direniş hattını parçalayın. Bursa bizim olacak. Son düşmanı da yok edin. Bursa bizimdir. Atlılar, her köşeyi temizleyin. Okçular, göğü karartın, düşmanı sersemletin. Kapıları parçalayın ve içeri girin.
Her darbede zaferi kazanın yiğitler.
Artık kimse duramayacak. Bursa bizimdir. Alevleri aşın. Bursa'nın kalbine ilerleyin. Yiğitler, Bursa fethedildi. Zafer bizimdir. Allahu Ekber.
Bursa fethedildi. Zafer Kayı'nın. Bursa fethedildi. Kayı'nın gücü tüm şehirde.